Kayıtlar altında olan ilk İstanbul depreminin Murat Bardakçı milattan sonra 29 tarihinde olduğu yönünde açıklama yapmıştı. Kendisi İstanbul'da her zaman 250 yılda bir büyük deprem olduğunu da söylüyordu. Zaten kayıtlarda da bu olay apaçık gözüküyor. İstanbul'daki depremler sonrası İstanbul'un epey sallanmaya devam ettiği de söyleniyor. 434 yılında yaşanan depremden sonra 4 ay, 446'da yaşanan deprem sonrası ise 3 ay boyunca sallanmış koca şehir. 477 yılında şehrin tekrardan sallanmasıyla halk epey tedirgin olmuş. Çünkü 10-20 yıl gibi bir aralıkta şehir büyük depremler geçirmiş olup duruyormuş. Bir hurafe olan iç denizde tsunami olmaz anlayışını da 553 yılında yaşanan deprem sonrası olan tsunami çürütmüştü. 557 yılında yaşanan depremde ise çok farklı bir şey geçmişti kayıtlara. O zamanlarda yaşanan deprem yer altından çok korkutucu sesler çıkarıyordu. Dönemin tarihçileri bu depremin aşırı kuvvetli olduğunu söyleyerek gökyüzündeki yıldızların bile yer değiştirdiğini söylüyor. Ayasofya kubbesi de bu depremle beraber çökmüştü. 26 Ekim 740 yılında üst üste 9 kez sallandı şehir. Ama bundan sonra büyük depremlerden birisi gerçekleşmişti. 1010 yılında Ocak'tan Mart ayına kadar süren bu sarsıntılarda İstanbul'un 10. adası olan Vordonisi de denize gömülmüştü. 1032, 1042 ve 1064 yıllarında da yaşanan depremler sonrası 1 Mart 1202 tarihinde Bizans İmparatorluğu'nun odasının bir kısmı da yıkılmıştı. Hatta saray görevlisinin bu deprem sonrası yarığa düşüp öldüğü söyleniyor. 1 Haziran 1296 Cuma günü şehir bir daha deprem ile sallandı. Bu depremin şehirdeki çoğu yapıyı yerle bir ettiği söyleniyor. Bizans dönemi kayıtlarında son depremin 1437 yılında olduğu gözüküyor. Bundan sonraki depremler Osmanlı zamanında olmuştu. İkinci Bayezid döneminde Osmanlı ilk defa İstanbul'da depremle karşılaşmıştı. 1509 yılında olan bu deprem o kadar büyüktü ki halk arasında küçük kıyamet olarak anılmıştı ve hala da öyle anılmaya devam ediyor. Bu deprem ile birlikte şehir yine tsunami'yi görmüştü. Şehirde büyük yarıklardan düşüp kaybolan insan sayısı tespit edilememesinin yanı sıra yaklaşık 13.000 kişinin öldüğü söylenir ki o zamanın nüfusunun %10'una denk geliyordu bu.
1719 yılında olan depremin yanı sıra 1766 yılında Kurban Bayramı'nın 3. günü yaşanan 6.9'luk depremde yine yer altlarından korkutucu sesler gelmeye başlamıştı. Bu deprem 2 dakika sürerken bu deprem sonrasında gerçekleşen daha düşük fakat 4 dakika süren bir deprem daha yaşandı. 8 ay artçıları sürecek bu deprem sırasında Padişah 3. Mustafa 2-3 gün boyunca saray bahçesinde çadırda kalırken sonraki aylar Edirne'de kalmaya başladı. Yerebatan Sarnıcı bu deprem sonrası sular altında kaldı. 10 Temmuz 1894 yılında tekrardan büyük bir deprem yaşandı. Aylardan Temmuz olmasının da verdiği rahatlık sayesinde insanlar çok uzun bir süre sokaklarda yattı. Özellikle görevli memurlar çalıştıkları yerlere korkudan giremiyorlardı. Padişah herkesin işinin başına dönmesini emretti fakat pek çare olmadı. En sonunda padişahın özel emriyle sokaklara çadırlar kuruldu. Bu deprem sonrası 2. Abdülhamit depremlerin büyüklüğünü tespit edebilmek için 2 tane sismograf satın aldı. Osmanlı döneminde son deprem 9 Ağustos 1912 yılında 7.3 büyüklüğünde yaşandı. Cumhuriyet döneminde ise İstanbul'u yaralayan aslında pek deprem yaşanmamıştı. 6.4 ve 6.3 büyüklüğünde 1935-1963 yılları arasında oldu. Bu listeye son olarak sanırım 17 Ağustos 1999 depremini yazabiliriz. Bu depremin çoğumuz iyi bildiği için pek de detaya girmek istemiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.